Lezzet Testi kanalımızda 96. tadım testimiz başlıyor. 96. tadım testimizde Bebeto'nun şöyle çok özellikli, daha doğrusu özel konseptlere sahip çok farklı yumuşak şekerlemelerini açacağız. Bir tanesi vampir temalı ve içerisinde bakın şöyle plastik vampir bir diş var. Bir tanesi kobra. Kobra yılanı diye bir çeşit var mıydı? Onu tam emin olamadım ama Kobra X yazıyor. Şöyle tamamen yılan şeklinde. Şurada yılanın başı var. Ay, kuyruklu yılan mı? Şimdi gördüm şu kuyruğun ucunu da şöyle bir irkildim. Sonra burada da yine bir cadı <laughs> temalı bir şey var. Ve yine bir plastik bir aksesuarı var içerisinde. Şöyle cadı parmağı var sanırım ya da tırnak. Tırnak da olabilir. Parmak şeklinde de olabilir. Şimdi hemen açalım ve inceleyelim. Hangisinden başlasak? Şu vampirden başlayalım. Daha sonra da yılanı açacağım. Sonra da cadıyı açacağım. İlk önce <laughs> vampir şekerlemeyi açıyorum. Oo, bu ne? Ay, kocaman bir <laughs> dil. Vampirin dili oluyor bu sanırım. Çok korkunç değil mi? Bir koklayacağım. Ay çok güzel çilek koktu. Bayağı güzel bir çilek koktu ya. Şöyle parçalayalım. Bir parça tadına bakacağım. Evet. Çilekliymiş. Ve içinden şöyle. <laughs> Bu ne ya? Ha böyle. Ay, ama burası acıtmaz mı ya ağız kısmı? Ay yalnız jelibona bayıldım. Nefis. Ay çok güzel. Harika çilekli bir jelibonmuş. Ben bunu videodan sonra yiyebilirim. Bayağıdır da jelibon yememiştim. Şimdi çok güzel. Canım istedi. Şimdi hemen yılanı açıyorum. Yılanın şekli, tasarımı. Bu arada telefonum çalıyor. <laughs> Telefonum çalıyor. Ne yapayım? Hemen sessize alıyorum telefonu. Kusura bakmayın. Ama biraz sonra tekrar çalabilir. Onun sözünü veremem. <laughs> Şimdi şöyle. Oo, bu ne? Ay bir dakika, irkildiğim kadar varmış bu. Ay çıngıraklı yılan galiba bu. Bir dakika, bu çok uzun. Şöyle hatta bayağı uzatınca da uzuyor. Ne kadar uzuyor? Bir 40 santim rahat var. Evet. Şöyle çektiğiniz zaman 40 santim rahat oluyor ki daha fazla çekerseniz bence daha fazla uzayabilir. Yalnız gözlerine ve şu detaylarına bakar mısınız? Ya ben bunu yiyemeyeceğim galiba. Acaba kolalı mı? Tamam, şu ortadan bir tadına bakacağım. Hadi bakalım. Hadi, kopmuyor ki. Heh, koptu. Bir parça daha kopartayım. Tamam. Şunun bir tadına bakayım. Hayır, tutamıyorum. Tutamıyorum. Gerçekten irkildim. Hemen tadını söylüyorum.
Evet, kola. Kolaymış. Fakat kola aroması çok yoğun değil. Şimdi hemen vampirliğe cadılı olana geçiyorum. Bunda plastik bir aksesuar var. Oo. Aa, neler var bunda? Bayağı dolu dolu çıktı. Şöyle kocaman bir arkası şöyle beyaz olan bir cadı şapkası. Yalnız meyveli bu. Ne diyeyim size, böyle vişne ya da kirazlı olabilir. Burada da diş mi bu? Çok korkunç gözüken bir diş. Yalnız bu çok güzel kola kokuyor. Bunun kolası eğer bu kolaysa bu ne? Ya da bu kolaysa bu ne? Bilemedim ama bunda daha çok kola var. Ve şöyle bir parmak var bakın. Cadı parmağı. Burada da tırnak şöyle sticker koymuşlar. Bu arada az önce telefonum çaldı ya, ben şimdi hemen videoyu <laughs> kapatıp geri dönüş yapmam lazım. Oo ya, sticker'ına kadar koymuşlar şöyle. Aceleden yapamadım ama işte siz anlayın. Şöyle bir cadı parmağı ve cadı tırnağı. Şöyle alayım. <laughs> Çok korkunç değil mi? Bunun tadına bakacağım. Bakalım nereymiş. Bu şurup gibi bir tadı var. Yani böğürtlen de olabilir, ahududu da olabilir. Vişne kiraz da olabilir. Ama çilek değil. Şimdi buna bakıyorum çünkü çok güzel kola kokmuş da. Bakalım. Bu çok güzel kola. Bu çok güzel. Yalnız şöyle hemen çok güzel diyorum. Benim buradaki konseptli yumuşak şekerlemeler arasında favorim bu. Vampir olan. Yani şu aksesuar evet çok güzel ama yumuşak şekerin tadı muhteşem. O kadar güzel, o kadar güzel ki buram buram çilekli. Bu arada telefonum tekrar çalıyor. Videoyu burada kapatıyorum. 97. tadım testinde görüşürüz.